Evet. Dağlara sardık kendimizi göbek aramaya. Bulamayınca da durum bu. Hayırlı olsun millete. Oo. Evet, Ünsal Kalıp. Eski pompacılardan Ispartalı Kabakçı Şükrü. Yaşasın arkadaşımız da orada arabayla bir şeyler yapıyor. Allah!
Hey, hey, hey!
Hoppa! Sen yaşa! Ah, ah! Hadi! Hoppa!
Hop, hop, hey,
Hadi yaşasın aga!
Çay doyuruyorum.
Kaşıklar nerede kaşıklar?
Su başına, su başına hadi.
Bak. Allah! Hadi yaşasın aga! Hadi bakalım. Allah! Evet, hararet basınca millet soyunmaya başladı. Evet. Abi kaşıkları alın da kaşıktan ses çıksın ya. Evet, şimdilik son. Birazdan tekrar görüşürüz. Kaşıkları bagajın üzerine atmışlar gördüğünüz gibi. Evet, alalım düşmesin.